Oh, bu iyi geldi vallahi Gül.
Afiyet olsun.
Türkan Hanım gelmedi mi daha?
Gelmedi, bir yere uğrayacakmış. Gelince özür dile bari.
Dileyeceğim.
Bu da devamlı bizi kontrol ediyor galiba.
Eder domuz meraklı. Bir de yönetici olursa yandık.
Höst höst!
Anam, buyurun.
Neydi komşum?
Ah, aman efendim size değil, estağfurullah. Çoluk çocuk bütün gün dandun çarpıyor da asansörün kapısını. Sahipsiz kaldı apartman, vallahi sahipsiz.
Nasıl oldu teyzemiz?
Vallahi pek iyi olacağı benzemiyor efendim. Büyük şok geçirdi bu eşeklerin yüzünden.
Babacığım eşek eşek. Beğendim yaptığını koçum. Ya bir şey olursa teyzemize? Vatandaş duymayacak bir daha böyle şeyler.
Baş üstüne efendim.
Şerefsizim bayarım. Hadi birader.
Hadi canım abicim buyur.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Buyurun.
Alo Selami. Benim. Kerevizler kalsın tak. Sen bize acilen 2 ton pırasa gönder. Para internetten geliyor. Real time cız.
Görüyor musun biraderi? Ayaküstü iş bağlıyor.
Heh, Sedat Bey'e iş mi dayanır efendim? Maşallah. Buyurun.
Bırak işleri koçum kalsın.
Baş üstüne. İyi günler.
Zelzele. Gene zelzele oluyor kızım. Kaçalım.
Korkma anneciğim, zelzele değil, katil.
Allah kahretsin o haydutu.
Eşhedü ella. Bekle beni Ruknettin. Geliyorum.
Çok beklemeyeceksiniz bu gidişle muhterem. Vuslat sahiden yakın galiba.
Siz ne dediniz öyle efendim?
Moralinizi bozmak istemem ama efendim. Bana günleri sayılı gibi geliyor vallahi.
Ağzınızı hayra açın efendim. Ne yaparım ben annemsiz?
Niye ağlıyorsun kızım? Anneni mi kaybettin?
Yarim ayvan saraylı, kayığının pruvası allı, çekiyor kürekleri.
Yuh davar! Şimdi bir tambo koyacaksın buna.
Aman canım abicim uyma şunlara. Ortalık trafik canavarı dolu.
Telaşlanma yavru. Vatandaş vites değiştiriyor.
Ben sakin ol. Bak Sedat amcanın kollarındasın.
Sana da helal olsun birader. Anlat bakalım nasıl kıvırdın o işi?
Hangi işi canım abicim?
Vatandaşın gözünden kaçmadı. Dünya kadar açık vardı. Sonra aniden bir günde Ali'nin külahı Veli'ye, Veli'nin külahı Ali'ye bütün hesaplar dümdüz. Şeffaf, tek açık yok. Ne yaptın birader? Konuş birader, korkma, vatandaş kızmayacak. Ben sonuca bakarım, anlat.
Vallahi ne yalan söyleyeyim canım abicim. Ben de umudu kesmiştim. Ama son anda tak Allah yüzümüze güldü. Çoluk çocuğumuza acıdı herhalde. İnternetten cızızı kapattık.
Helal olsun birader. Ha! Bak, bak terbiyesize. Vatandaşa korna ha. Şimdi ben senin aynanı, farını dümdüz etmez miyim lan?
Beton döktüreceğim o bidonların içine. Hadi o zaman da çarpsın bakalım o haydut. Ne sanıyor kendini?
He, döktürün vallahi efendim. Ne bu böyle? Allah'ın günü patküt. Cafer.
Hah, çıktı baykuş.
Buyur.
Öldü mü büyük hanım, öldü mü?
Yo.
Subhanallah. Sorduğu şeye bak.
He, ağzını hayra aç be adam.
Sen de kına yakarsın ölünce.
He.
Koş Cafer Efendi, yardım et lütfen.
Ne var, ne oldu?
Davud'un ayağı burkuldu.
Vah efendim vah, büyük geçmiş olsun. Yardım et Cafer.
Biraz yavaş Ulviye. Sağ ol gözüm.
Oh, belasını bulmuş Alaman bozuntusu.
Sevim koş. Davut Usta ayağını kırmış.
Kırılma değil efendim. Nein, incinme efendim. Türkan Hanım burada mı Cafer Efendi?
Yok, biraz geç gelecekmiş efendim. Aman basamağa dikkat edin. Buyurun.
Hiçbir şeye benzemedi Ayşe yenge, mö gibi. Ben bunu sevgilime gönderemem.
Dedim ama sana oğlum, ne anlarım ben aşk mektubundan.
Ne yapacağım ben şimdi? Bir şeyler yazmam lazım.
Hah, babanlar geldi.
İyi günler.
Aa, ne oldu sana böyle enişte?
Sorma kızım, sorma. Öldürecek bu belediyeler bizi.
Olmaz. Tazminat davası açmak lazım. Çukur kazmışlar, görmedi. Ayşeciğim hadi yardım et de şuraya yatıralım.
Gel enişte.
İnsan o çukurun başına bir işaret koymaz mı canım?
Vah babacığım vah. Uzat öyle bacağını, yat öyle yumuşak yumuşak.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz Cafer Efendi.
Ne demek efendim? Estağfurullah. Vazifemiz.
Türkan Hanım gelince haber ver bize gözüm.
Baş üstüne. İyi günler.
Ayşeciğim biraz buz getir ayağına koyalım şişmesin.
Peki abla.
Ben de merhemle sargı bezi bulayım Davut. Sakın oynatma ayağını, hı?
Tamam Ulviye.
Acıyor mu babacığım?
Felaket oğlum, sorma.
Yat yat. Sen dükkanı hiç merak etme. Biz tertibimle idare ederiz.